Honda Civic FC5. Çoğumuzun aklına ne geliyor? Şık bir tasarım, yollarda sıkça gördüğümüz popüler bir araba, değil mi? Ama işte o parlak kaportanın altında bambaşka bir hikaye var. Sahiplerini hiç beklemedikleri bir yolculuğa çıkaran, bolca hayal kırıklığı ama bir o kadar da inanılmaz bir yaratıcılıkla dolu bir hikaye.
Hadi olayın tam da merkezine inelim şimdi. Bakın, bir tarafta ne var? Parlak broşürler, büyük vaatler. Diğer tarafta ne var? Sayısız sahibin garajında yaşadığı o can sıkan, uğraştıran gerçekler. İşte FC5'in hikayesi tam da bu iki dünya arasındaki o derin uçurumda başlıyor.
Peki ne oldu da bu insanlar arabalarına tutkuyla bağlı birer sahipken bir anda markaya karşı hayal kırıklığıyla dolu birer savaşçıya dönüştü? Onları bu noktaya getiren o meşhur kronik sorunlar neydi? Gelin şimdi hepsini tek tek masaya yatıralım.
Belki de en akıl almaz, en çok konuşulan şikayet doğrudan arabanın iskeletiyle ilgiliydi. Düşünün bir kere, C sütunlarında, yani o arka kapıların hemen arkasındaki kısımda sanki kendi kendine göçükler beliriyordu. Hatta bir sahibin forumda yazdığı gibi sanki bu araba yolda yürürken kaportası yamuluyordu. Bu durum doğal olarak sahipler arasında dev bir şaşkınlık ve öfke dalgası yarattı.
Ve tabii ki sorunlar sadece bu gizemli göçüklerle sınırlı kalmadı. Çok geçmeden internet forumları, şikayet siteleri, sahiplerin birbiri ardına yaşadığı ve belgelediği bir sorunlar listesiyle dolup taştı adeta.
Ama biliyor musunuz, insanları asıl çileden çıkaran şey sorunların kendisinden çok markanın bu duruma gösterdiği tepkiydi. Birçok sahip şikayetlerinin ciddiye alınmadığını, hatta bariz üretim hataları için kendilerinin suçlandığını hissetti. İşte bu da marka ile sahibi arasındaki o çok önemli güven bağını neredeyse tamamen kopardı.
İşte hikayenin gerçekten büyüleyici, hatta ilham verici bir hal aldığı nokta tam da burası. Çünkü FC5 sahipleri ne yapalım kaderimiz buymuş deyip oturmadılar. Hayal kırıklığı içinde beklemek yerine kolları sıvadılar, şikayetlerini aldılar ve onu bir inovasyon, bir çözüm hareketine dönüştürdüler.
Gelin size somut bir örnek vereyim. Bu topluluğun ne kadar yaratıcı olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Mesela arabanın fabrika çıkışlı bilgi eğlence sistemi. Orijinal sistem birçok kullanıcıya göre hem çok yavaş çalışıyordu hem de özellikleri yani günümüz beklentilerinin çok ama çok gerisindeydi.
Peki topluluğun çözümü ne oldu? Çok basit. Piyasada bulunan güçlü Android tabanlı multimedya ünitelerini araca entegre etmek. Bakın bu tablo aradaki farkı ne kadar çarpıcı bir şekilde ortaya koyuyor. Fabrika sisteminin o kısıtlı dünyasına karşılık topluluğun kendi bulduğu çözüm, bağlantı özellikleri, ses kalitesi, uygulama desteği gibi konularda resmen bambaşka bir evren sunuyordu.
Ama bu devrim sadece daha iyi parçalar alıp takmaktan ibaret değildi, sakın yanlış anlaşılmasın. Asıl olay bilgi paylaşımıydı. Forumlarda, gruplarda insanlar birbirlerine yol gösteriyor, kendi sorunlarını kendilerinin çözebilmesi için adeta birbirlerini güçlendiriyorlardı.
İşte bu, topluluğun ne kadar pratik ve çözüm odaklı olduğunun en harika kanıtlarından biri. Arızalı bir elektrikli cam gibi sık karşılaşılan bir sorun için bakın bunun gibi ne kadar basit teşhis kılavuzları oluşturmuşlar. Bu ne demek? Bu sayede araç sahipleri servise gidip fahiş ücretler ödemeden önce sorunun kaynağını kendileri anlayabiliyordu. Muazzam bir şey.
Yani kısacası FC5 sahipleri arabayı adeta baştan yarattı diyebiliriz. Zayıf ses yalıtımından tutun da sıkıcı buldukları iç tasarıma kadar her bir soruna el attılar. Ve bunu yaparak fabrika standartlarının çok ötesinde kendilerine özel, çok daha gelişmiş bir Civic standartı oluşturdular. İşte tüm bunlar bizi Honda Civic FC5'in otomotiv tarihindeki o gerçekten tuhaf ve paradoksal mirasına getiriyor. Bu da bizi o kaçınılmaz, o can alıcı soruya getiriyor. Honda Civic FC5'i nasıl hatırlamalıyız? Fabrikadan çıkan kronik kusurlarıyla mı? Yoksa bu kusurları düzeltmek için inanılmaz bir şekilde kenetlenen o efsanevi toplulukla mı? Sonuçta ortaya çıkan tablo tam olarak bu. Fabrikanın yarattığı her bir eksiklik için sahip topluluğu daha yaratıcı, daha akıllıca ve genellikle daha kaliteli bir çözüm üretti. Bu süreç, arabanın kimliğini geri dönülmez bir şekilde tamamen değiştirdi. Sonuç olarak Honda Civic FC5'in hikayesi bize metalden, plastikten ve motordan çok daha fazlasını anlatıyor. Bu hikaye, tutkulu ve becerikli bir topluluğun kusurlu bir ürünü alıp onu kendi yaratıcılıklarının, kendi dayanışmalarının adeta bir anıtına nasıl dönüştürebileceğinin en güçlü kanıtlarından biri. Bir arabadan çok bir hareketin hikayesi bu.